Binalarda ısı yalıtımı için sıfır virgül doksan dokuz faiz altmış ay vadeli krediden nasıl yararlanabilirsin? Ülkemizde yer alan binaların yarısı yalıtımsızdır. Binalara yalıtım yaptırmak yüksek enerji tasarrufu sağlar. Bina cephesinin yalıtımıyla kışın yakıt tüketiminde en az yüzde otuz beş tasarruf sağlayabilirsin. Yazınsa soğutma amaçlı elektrik tüketimini azaltabilirsin. Bina yalıtımı için Ziraat Bankası, Vakıfbank, Halkbank ve Ziraat Katılım Bankaları ile anlaşmalı olarak elli bin liraya kadar altmış ay vadeli sıfır virgül doksan dokuz faiz oranlı yalıtım kredisi kampanyamızı hayata geçirdik. Düşük faizli ısı yalıtımı kredisinden yararlanmak için öncelikle ısı yalıtımı yaptırılmasına dair kat malikleri kurulu toplantısı düzenlenir. Kat Mülkiyeti Kanunu'nun kırk ikinci maddesi kapsamında ısı yalıtımı yaptırılmasına dair karar, kat maliklerinin sayısı ve arsa payı çoğunluğuyla alınır. Apartman yönetimi, binalarda enerji performansı yönetmeliğine uygun olarak yalıtımda kullanılacak E P S, X P S, taş yünü, cam yünü gibi malzemelerin türünü ve uygulama kalınlığını dikkate alarak piyasa araştırması yapar. Piyasa araştırmasının ardından apartman yönetimi tarafından yalıtım firması seçilir. Binalarda enerji performansı yönetmeliğinin beşinci maddesinin sekizinci fıkrası uyarınca yalıtım faaliyetlerinden önce yalıtım firmasıyla bina sahibi ya da bina sahibi adına hareket etmeye yetkili kişi arasında sözleşme imzalanır. Sözleşmenin imzalanmasıyla binalarda enerji performansı yönetmeliği madde beşe göre hazırlanan yalıtım projesi yüklenici tarafından ilgili belediyelere onaylatılır. Krediyi kullanmak isteyen konut sahipleri kampanya kapsamındaki anlaşmalı bankalardan birine sözleşme, onaylı proje ve kat malikleri listesiyle başvuruda bulunur. Bankanın gerekli kontrolleri yapmasıyla kredi miktarının yüzde altmışı krediye başvuran konut sahibinin hesabına yalıtım firmasına ödenmek üzere bloke koyularak yatırılır. Krediyi kullanmayan konut sahiplerinin paylarına düşen yüzde altmışlık kısım apartman yönetimi tarafından yükleniciye ödenir. Bu orana karşılık gelen ödeme taksitlerle veya tek seferde ödenebilir. Yalıtım projesinin uygulamasının tamamlanmasıyla uygulayıcı firma yetkili kuruluş aracılığıyla binaya enerji kimlik belgesi düzenletir. Apartman yönetimi işi kontrol eder ve binaya en az C sınıfı enerji kimlik belgesi alınması akabinde yönetim, başvurusu yapılan bankaya bildirimde bulunur.
Banka bunun üzerine Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın web servis hizmetini kullanarak veya w w w nokta b e p t r nokta c s b nokta gov nokta t r'den Ulusal Adres Veri Tabanı numarası U A V T veya E K B sertifika numarasıyla binanın en az C sınıfı olup olmadığını kontrol eder. Kontrollerin ardından kalan yüzde kırklık ödeme, krediye başvuran konut sahibinin hesabına yalıtım firmasına ödenmek üzere bloke koyularak yatırılır. Apartman yönetimi, kredi kullanmayan konut sahiplerinin paylarına düşen yüzde kırklık kısmı yükleniciye öder. Bina yalıtımıyla yaptığın enerji tasarrufuyla kredi taksitlerini kolaylıkla ödeyebilirsin. Sen de yalıtım kredisinden yararlan. Hem sen kazan, hem Türkiye kazansın.